Herkese merhaba. Mavi Kelebek Etkisi kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü açılımımızda e, kalp, zihin, gündem açılımı yapmaya niyet ediyorum. E, kolektif bilinç adına birin ve bütünün hayrına olmasını, zamanlı zamansız zamanlarda e, her kim bu videoyu izliyorsa e, ona şifa olmasına niyet ediyorum. Evet, bakalım. Aklınızdaki kişinin zihin, gündem ve kalp açılımında neler duyacağız kartlardan? Bu videoyu her kim ne zaman izliyorsa ona şifa olmasına niyet ediyorum. Evet, kartlarımı şöyle yerleştireyim. Aklınızdaki kişiye odaklanıp niyetimizi alalım. Şu destemizden de destek alalım. Evet, hadi bakalım. Yorumlamaya başlıyoruz. Aklımızdaki kişi gerçekten duygusal anlamda şu anda yoğunluk, e, yo- yoğun bir e, duygusallık içerisinde e, ve kendi e, durumunu e, düşünüyor. Evet, e, yeni bir şeyler başlatmak istiyor enerjisinde. Şöyle kartlarımı açayım. Kartımın bir tanesini düşürdüm. Evet.
Şöyle hemen hızlıca açıyorum kartlarımı. Şu anda duygusallığı ön planda ol, ön planda, evet, duygusallık ön planda. Evet. Evet, aklımızdaki kişinin duygusallığı ön planda. Şu anda hani çok böyle hassas olduğu bir dönem içerisinde bir şeyleri başlatma enerjisi ve bu başlatma enerjisiyle aslında belki de bir şeyleri yeniden inşa etmek üzerine başlatmak istiyor. Ve bu başlatmak istediği enerji sevgi üzerine var, sevgi üzerine var olan sevginin daha hani böyle yeni adımlar atmaya yönelik bir girişimde bulunmak istiyor. Kendi üzerinde olan baskılar var ise bu baskılardan kurtularaktan hani daha kendini mutlu ve huzurlu bir ortam içerisinde olmaya yönelik bir adım atacak. Ve bundan sonraki sürecinde artık hayatına dair yapması gerekenleri yapması gerekenlere hedef yapması gerekenlerin hedefi doğrultusunda harekete geçecek diye görünüyor. Ve e, şu anda aile içerisinde yaşamış olduğu bazı sıkıntılar mevcut ve e, bu yaşamış olduğu sıkıntılar e, belki hani onu üzse de aklıyla e, mantığı arasında e, bir gelgit yaşama durumu içerisinde. E, belki de hani e, ne yapacağını şu anda e, bilemiyor hani size karşı ve e, iletişim kurmak istiyor. Bu iletişim aslında hani sizinle kurmak istediği iletişim aile içerisine yönelik e, ve hani e, aynı çatı altında olma arzusuna yönelik bir iletişim kurmak istiyor. E, ve hani burada da zaten aile kartı çıktı ve burada da yine ev kartı çıktı. İkisi birbirine eşdeğer kartlar aynı e, düzlem içerisinde çıktı. Bize aklımızdaki kişinin e, sevgisini bize göstereceğini, e, bizimle aslında e, kırgın olan üzüntülü sürecini geride bırakaraktan e, ilerleyen süreçte bir arada olma, e, belki aynı evi paylaşmaya yönelik e, girişimlerde bulunacağını e, kartlar ifade ediyor.
E, ve bizim aslında e, beklediğimiz şey, evet, bizim aslında istediğimiz şey adalet ve bize bu adaletli e, durumu gerçekten sağlayacak şu anda onun bekleyişi içerisinde e, ve bizim karşımıza e, şu anlamda daha güçlü çıkmak istiyor. Şu anda e, sanırım e, bizden uzakta e, ve bu uzaklığı e, bitirmek istiyor. Aradaki uzaklığı, bu hani yol mesafesi de olabilir. Belki hani şu anda e, aradaki hani duygusal anlamdaki e, bir uzaklık da olabilir. Bu uzaklığı bitirmek istiyor, e, birlikte olmak istiyor, adaletli bir şekilde yanınızda bulunmak istiyor ve karşınıza çıktığı zaman kendisini daha güçlü, daha kendinden emin, daha otur-, oturaklı ve e, kalbindeki ve aklındaki bilinmezlikleri geride bırakaraktan e, önüne e, daha iyi bir şekilde e, odaklanarak e, sizinle birlikteliğine e, yol almak istiyor diye görünüyor. Evet, aldık, kabul ettik diyelim. Şimdi bir de anlık enerjisine bakalım. Aklımızdaki kişinin şu andaki anlık enerjisi nedir acaba? Evet, şu anda aklımızdaki kişinin e, biraz finansal e, durumlarında sıkıntı olduğu ve e, bu finansal durumlarındaki belki hani iş, iş durumu da belki sıkıntı e, ve hani şu yönde dikkat etmesi gerekiyor. E, etrafındaki insanların e, onun belki de arkasından iş çevirmeye yönelik girişimlerinin olduğu sinyalleri de kartlarda yansıyan bir e, enerji içerisinde. Evet, e, videomu sonuna kadar izlediyseniz lütfen beğenip e, takip etmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.